Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım herkes çok iyidir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Ee, yine Tayland'da e, Surat Thani'den çıktık. E, Phuket'e geldik. Phuket'te ben kendi otelime yerleştim. Ee, İsmail de e, kendine bir hostel tuttu. Onun hosteli de e, deniz kenarına yakın, daha doğrusu okyanusa yakın e, bir yerde tuttu, hostel tuttu kendine. Ben de e, Bangla Road dedikleri e, caddenin sonunda güzel bir otele yerleştim. Hatta bu otelin şöyle size manzarasını göstereyim. Bakın şurası Bangla Road dedikleri ünlü cadde. Bu şekilde. Hatta şöyle geniş alayım size biraz da. Şöyle yakınlaştırayım da biraz size. Şöyle şurada mekanlar var. Bu şekilde. Buradayız. Ee, İsmail de kendine güzel bir hostel tuttu. Daha görmedim onun hostelini ama e, deniz kenarında. Ben de işlerimi buradan yürütüyorum. Hem işlerimi hallediyorum. E, çünkü buradan işlerimi de idame ettirmek durumundayım. E, şu şekilde laptopum burada. Burada gün boyunca işleri hallediyorum. Burada da güzel bir yatak var. Büyük bir yatak var. Burada yatıyorum. Gayet konforlu, güzel. Güzel bir otel. Şurada şöyle çay, kahve yapabileceğiniz kettle'ınız var. Buzdolabı var. Tuvalette böyle güzel, temiz, güzel bir otel. Ee, tam böyle o Bangla Road'ın çıkışında. Size böyle kısaca bir bilgilendirmek istedim. Ben iyiyim. Her şey güzel gidiyor. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.